Yeni videodan selamlar arkadaşlar. Karşınızda Samsung Galaxy S24 Fan Edition modeli yer almakta. Bunun birlikte kutu açılımına bakacağız. Bu video ilk izlenim videosu olduğu için sadece teknik bilgilerine yer vereceğiz. Onun dışındaki bilgilere yer verilmeyecek ve şunu da belirtmek isterim ki herhangi bir işbirliği veya sponsorluk yoktur. Ücretini ödeyip kendi aldığımız modeldir arkadaşlar. Şimdi kutu açılımına baktığımızda klasik Samsung kutusunu görmekteyiz. Cihazın arkadan çekilmiş bir görseli yer alıyor ön tarafta. Diğer taraflarda da gördüğünüz gibi S24 yazıları yer almakta. Şuradaki bandrolleri daha önce biz çıkarttık. Kutunun içeriğine baktığımızda Samsung Galaxy S24 Fan Edition bizi karşılıyor. Hemen her zamanki gibi arka tarafında dokümanların olduğu kutucuk mevcut. Burada teknik dokümanlara yer verilmiş, Type-C'den Type-C'ye bir kablomuz ve sim iğnemiz yer alıyor arkadaşlar. Onun dışında herhangi bir şey yer almamakta. Şuradan tutup cihazımızı çektiğimizde şöyle Samsung S24 Fan Edition'ımız bizi karşılıyor. Şuradan tutup çektiğimizde de şu şekilde görüyorsunuz. Şimdi şöyle dışına baktığımızda burada herhangi bir girdi çıktımız yok. Şu tarafta bir power tuşumuz, ses açma kısma tuşumuz. Şurada mikrofonlarımız, sim tepsimiz yer alıyor arkadaşlar üst tarafta. Alt tarafta hoparlörümüz, burada mikrofonlarımız ve Type-C girişimiz yer almakta. Arkada üçlü kamera dizilimimiz ve LED flash'ımız yer alıyor. Yine şuralarda da anten çizgilerine yer verilmiş. Ön tarafta da bizi 6.7 inçlik Dinamik AMOLED Full HD Plus bir ekran karşılıyor. 120 Hz tazeleme hızına sahipken 385 ppi'lıkta piksel yoğunluğu bu cihazın ekranında bizlere sunulmuş arkadaşlar. 87.79'luk bir ekran gövde oranı var ve bu ekran Corning Gorilla Glass Victus Plus tarafından korunmakta. Arka tarafında cam kullanılmış, yan taraflarda da alüminyum bir tasarıma sahip. Siyah, gri, mavi, yeşil renkleri de bizlere sunulmuş. Burada siyah rengini görüyorsunuz. Şöyle. Bunun dışında 3 farklı renkte de yine alabilirsiniz. 8 milimlik bir kalınlığı varken 162 milimlik bir uzunluğu, 77.3 milimlik de bir genişliği var arkadaşlar. 213 gramlık da ağırlığı sunulan bu cihazda ele kompakt bir oturuş sağlanmış. Cihazı başlatalım arkadaşlar teknik özelliklerinden bahsederken.
Cihazda 4700 mAh'lik batarya sunuluyor. Burada 25 Watt'lık hızlı şarj sunulmuş arkadaşlar. Aynı zamanda da kablosuz hızlı şarjı destekliyor. Burada da 15 Watt olarak bizlere sunulmuş. Arka tarafta kameraya baktığımızda 50 megapiksellik ana kameramız var. Burada 1.8 diyafram açıklığına sahip 24 mm'lik bir lens kullanılmış. 8K 30 FPS videolar çekebiliyorsunuz. Onun dışında ikinci kameramız 12 megapiksel değerinde f2.2 diyafram açıklığına sahip 123 derecelik ekstra geniş açı kameramız. Üçüncü arka kameramızda da 8 megapiksellik f2.4 telefoto bir kameramız var arkadaşlar. Burada da 30x dijital zoom yapabiliyoruz. Ön kameramızda da 10 megapiksellik bir kamera kullanılmış. Burada 4K'da 60 FPS videolar çekebiliyoruz. F2.4 diyafram açıklığında. İşlemci tarafına baktığımızda Samsung Exynos 2400E kullanılmış. 3.1 GHz bandında 10 çekirdekli bir yapıda arkadaşlar. Grafik birimi tarafında da Samsung X-Lake 940 modeli kullanılmış. 4 nanometrelikte bir CPU üretim teknolojisine sahip. 8 GB RAM ve 256 GB'lık da dahili hafızaya sahip bu cihazımız. 5G'de ve Wi-Fi 6.E'yi de bizlere sunuyor arkadaşlar. Bluetooth'ta 5.3 versiyonunu kullanıyor. IPX8 suya dayanıklılık, IP6X'te toza karşı dayanıklılığı bu cihazda kullanılmış. Parmak izi sensörümüz de ekranın şurada hemen yer alıyor arkadaşlar. Ekranın içerisinde yine kameradan da yüz okuma teknolojisi bu cihazda bizlere sunulmuş. Type-C tarafında da USB 3.2 Gen 1 teknolojisini kullanıyor. 4K'ya kadar DisplayPort çıkışında bizlere sağlıyor arkadaşlar. Bu cihazımız. Cihazımızın teknik özellikleri böyle arkadaşlar. Onun dışında şöyle bir cihazımızı başlatalım. Bu arada ele çok rahat oturaklı, yani ele aldığınızda kayma vesaire düşme yapmıyor. Cihazımızın kurulumunu bitirdik. Diğer telefonumuzdan tüm verileri yeni cihazımıza aktardık arkadaşlar. Söyleyeceklerimiz bu şekildeydi. Ben birkaç tane de çektiğim fotoğraflar var. Onları da yine ekrana koyarım arkadaşlar. Bakarsınız. Cihaz zaten Samsung'un amiral gemisi. Cihazın üzerine bir tane jelatin çektik. Kırılmaz cam çektik. Bundan dolayı biraz parmak izi bırakıyor. Kendi üzerindeki ekran o kadar parmak izi bırakmıyordu arkadaşlar. Bunu da belirteyim. İncelememiz bu şekildeydi. Umarım beğenirsiniz. Yeni videoda görüşene kadar sağlık, huzur ve mutlulukla kalın.